G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy S yirmi dört ekran değişimi yapıyoruz. Evet, öncelikle E S D bilekliğimizi takıyoruz. Malzemelerimizi köşemize koyalım arkadaşlar. Ve onarımıza başlayalım. Cihazımızı bu şekilde göstereyim arkadaşlar sizlere. Hızlıca camını bir sileyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi cihazımızın üst tarafından ekranı kırık, iç ekranı ve ekranda dalga dalga var arkadaşlar. Müşterimiz daha önceden dışarıda ön cam değişimi yaptırmış ve verim alamamış arkadaşlar. Şimdi ekran değişimini yapacağız ve ön kameranın olduğu yerlerde tozlu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, arka kapağımız cihazımızın açık geldi bizlere. Hızlı bir şekilde onarımıza başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde koyalım. Evet, sizler nasılsınız? İyisinizdir. Ben de iyiyim. Sağ olun arkadaşlar. Evet, hızlıca vidalarımı söküyorum arkadaşlar. Bu arada yeni model, e, benim çok hoşuma gitti, tasarımı olsun. Yani ekranı falan da öyle söyleyeyim ben sizlere. Evet, N F C antenimizi, kablosuz antenimizi yerinden kaldıracağız. Vidalarımızı sökelim hızlıca. Evet. Arkadaşlar çıkarttık kablosuz şarj flexini. Batarya fleximizi çıkarttık. Ekran fleximiz, ara fleximiz ve koaksiyel yani anten fleximizi boşa aldık arkadaşlar. Bu antenimizi de çıkartalım hızlıca. Kameramızın üzerindeki olan vidaları da yerinden çıkartacağız arkadaşlar. Ön kameramızın flexini yerinden çıkartıyoruz. Ön kameramızı da boşa aldık arkadaşlar. Ve anakartımızı yerinden çıkartıyoruz. <laughs> Evet, anakartımız küçücük.
Yavru kedi gibi. Bakın. Küçücük bir anakart arkadaşlar. Kameralar zaten koskocaman. Samsung yapıyor diyelim. Evet. Buzzer'ımızı yerinden çıkartalım arkadaşlar. Evet, vidalarımızı da çıkartmış bulunmaktayız arkadaşlar. Buzzer'ımızı hızlı bir şekilde boşa alalım. Cımbızımızla buzzer'ımızı ittiriyoruz zaten ileri. Direkt çıktı. Evet, buzzer'ımı bir köşeye koyuyorum. Şarj bordumun üzerindeki vidalarımı da çıkartıyorum. Evet, Samsung yapmış dedik. Her yerine vida takmış arkadaşlar. Vidalar bitmek bilmiyor. Evet. Tabii ki sim tray'imizi de boşa alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ekran fleximizi de boşa alıyoruz arkadaşlar. Bataryamız da daha önceden çıkmış tabii ki. Bataryamızı da hiç zorlamadan metal çubuğumu bu araya takarak yerinden çıkartıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde alabilir. Bataryamı da köşeye koydum. Evet, bu kadar arkadaşlar ekranımız. Evet, yeni ekranımı kutusundan çıkartayım. Orijinal servis ekranımız. S D poşetimizin içinden çıkarttık arkadaşlar. Bu şekilde ekranımızı sizlere göstereyim. Evet, ekran fleximizi yerine takıyoruz. Hatta takmadan önce direkt bataryamızı yerine oturtturalım arkadaşlar. Sonrasında devam ederiz. Bir bu köşeye, bir bu köşeye. Cımbızla üzerindeki etiketleri çıkartıyorum. Evet, bataryamı yerine oturtturdum. Şimdi başlayalım. Ekran fleximi yerine oturtturdum arkadaşlar. Şarj bordumu direkt yerine oturtturuyorum. Şarj bordumun üzerindeki vidaları da yerine takıyorum.
Evet. Ve buzzer'ımı yerine takacağım, takacağım arkadaşlar. Yalnız bu üzerindeki silikonları alalım hızlıca. Evet. Alt vidalarımızı taktık. Şimdi anakartımızı yerine tutturacağız arkadaşlar. Evet. Küçücük anakartımız, minnak anakart. Koaksiyel kablosunu takalım. Ara flexini takalım. Ekran flexini de yerine oturtturalım. Ön kameramız toz demiştik. Hızlıca tozlarını hava ile birlikte alalım arkadaşlar. Ön kameramı yerine oturtturdum. Burada iç kulaklığımız var ve antenimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi daha demin anten flexini çıkartmıştık. Ve şimdi yerine oturtuyorum. Ve bu anten flexi konnektörden geliyor. Yani burada bağlanıyor arkadaşlar. Buradan bu metal çubukları görüyorsunuz. Direkt kasaya temas ediyor arkadaşlar. Bu şekilde şebekeniz, Wi-Fi'niz, Bluetooth'unuz daha sağlıklı çekim sağlıyor. Evet. Buzzer'ımızın vidalarını da takıyoruz. Üst, üst buzzer'ımızın. Evet. Kameramızın üzerindeki vidamızı da taktık. Batarya fleximi yerine oturtturuyorum. N F C antenimizi de yerine oturtturduk. Kablosuz şarjımızı. Bu arada power tuşuna basayım, cihazımız açılsın arkadaşlar.
Evet, cihazımızın işlemi bitti arkadaşlar. Cihazımız açılmamış. Sim tray'imizi de yerine oturtturalım. Power tuşuna bastık ve cihazımız açıldı. Bu şekilde sizlere de göstereyim arkadaşlar. Power Android. Evet. Koruyucusunu yine aynı şekilde takalım. Görmüş olduğunuz gibi kameralarımız çalışıyor arkadaşlar. Kamera bundan dolayı puslu. Hızlıca onu da sizlere göstereyim. Şu an net görmüş olduğunuz gibi. Evet. Arka kapağımı yapıştırayım. Silikonumu her zamanki gibi arkadaşlar çok ince bir şekilde dört bir köşeye sıkıyorum. Evet, arka kapağımı yapıştırdım. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Koruma jelatinlerimizle birlikte geliyor ekranımız. Orijinal servis ekranımız. Mengeneye oturtturuyorum hızlıca. Evet, işlemimiz bitti arkadaşlar. Çok güzel bir onarım videosu oldu bence. Eski ekranımız, çıkan ekranımız. Bunu da bu şekilde koyayım. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.